Evet, on bir ayın sultanı olan Ramazan ayının bitmesine sayılı günler kaldı. Elbette ki bu ayda oruç tutmak tüm Müslüman aleminin görevi, sorumluluğu, ancak bu ayda önemli olan başka şeyler de var. Zekat vermek, sadaka vermek gibi. İşte bu konunun detaylarını ilahiyatçı ve yazar Ümit Özdemir ile konuşacağız. Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
İlk sorum şu, zekat ve sadaka vermek kavramlarını önce bir karşılaştıralım istiyorum. İkisi arasındaki farklılıklar nelerdir ve özellikle de bu ayda verilmesi daha mı anlamlıdır?
Şimdi e, zekat İslam'ın beş şartından biri. Sadaka ise e, zekata göre daha esnek, daha geniş bir e, ibadet. Zekat farz, sadaka zekat gibi farz değil ama aslında her Müslümanın vermesi gerekiyor. Çünkü Peygamber Efendimizin çok güzel bir hadis-i şerifi var bu konuda. E, zekat ve sadakalar için, bu tür e, yardımlar için, yaptığımız hayır hasenatlar için e, suyun ateşi söndürdüğü gibi günahlarımızı söndüreceği, günahlarımızın affına vesile olacağını Peygamberimiz buyuruyor. O yüzden Ramazan aylarında özellikle de e, sevap noktasında bire kat ve kat fazlası mükafat verildiği için İslam inancına göre e, insanlarımız zekat ibadetini, bu paylaşmayı, bu sadaka vermeyi ağırlıkla Ramazan ayında yapıyor. Ama sadece Ramazan'da kısıtlı kalmaları tabii ki e, doğru değil. Bunu hayatının tamamına yaymaları gerekiyor ki e, ömürleri Ramazan olsun ki ahiretleri de bayram olsun.